Günaydın çocuklar. Bu güzel cumartesi gününde hepinizin gelebildiğine çok sevindim. Ama başka bir seçeneğiniz de yoktu zaten. Ceza sınıfına hoş geldiniz. Konuşmak yok. Ciklet çiğnemek yok. Kalkmak yok. Ayakları masaya koymak yok. Tırnaklarınızı yapmak yok. Ben söyleyene kadar yemek yemek yok. Tek bir tuvalet pasonuz var ve yanınızda taşımanız gerek. Yemek için yarım saatiniz var. Geri kalan zamanda ev ödevi yapacaksınız. Bu zamanı geçmiş davranışlarınızı düşünmekte kullanabilirsiniz. Gözüm üstünüzde, kulağım sizde. Sizi duydum Bay Cameron.
Aptal gibi davranmayı keser misin?
Sanırım Redditch olduğum bölümü kaçırmışım.
Ah! Tam da çantamın üstüne. Teşekkür ederim.
Bir şey mi kırıldı?
Aa, tamam biraz sola. Hayır, öbür sola.
Sen yapmak ister misin prenses?
Sadece yardım etmeye çalışıyordu, tamam mı? Bırak onu.
A- aslında yüksek yerleri pek sevmem.
Kapa çeneni de yap şunu.
Ha, ha. Hey dikkat et. Hey. A. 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 A.
Aa!
Aa,
Aa!
A.
Aa!
A.
Aa!
Ha.
Au.
<laughs> İyi misin?
En azından oldu değil mi?
<laughs>
<clears throat> Sen oraya, sen şuraya. Uzaktaki köşeye. Hanımlar da ortaya.
Biri bana şu saatin yanlış olduğunu söylesin. Aa, bazılarımızın sosyal bağlantıları var.
Ne gibi? Çıkmadan evvel Paige çizmelerini mi yalamamı istemişti?
Kes artık Sean.
Yine de sevgilim Bayan Uyum'un kendini neden ceza odasında bulduğunu merak ediyorum. <laughs> Ben mi? Aa, buraya tam sekiz hafta boyunca geleceğimi mutlulukla duyururum. Ah, antisosyal davranışlar yüzünden.
Sürpriz sürpriz. Ben onun sevgilisi değilim.
Bugün derse gitmedim. Ne? Canım gitmek istemedi.
Vay canına. Bu harika bir hikayeydi.
Seninki daha mı iyi?
Bugün senenin konserinde olmalıydım. Ama...
Onun notlarını değiştirmek için okul bilgisayarına girdim. Yakalandık.
Hayır. Sen yakalandın, beni de dahil ettin.
Her neyse, Hazel'a dönelim.
Neden burada olduğumu sanıyorsun?
Pabuçların çantaya uymadığı için.
Hı, evet, bu yüzden. Ben gidiyorum.
E, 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 bu İsviçre topu. İsviçre'den.
E, tamam.
E, sen burada ne arıyorsun?
Görüşürüz efendim.
Reddit'in taklidini yine yapsana.
<laughs> Bu İsviçre topu.
Yapmaktan sıkıldım. Bu odadan sıkıldım. Her şeyden sıkıldım.
Güzel. Gerçek mi, cüret mi?
Gerçek.
Gerçek.
Gerçek. Hazel, gerçek mi cüret mi?
Gerçek.
Öyleyse ceza odasına neden geldin?
Hadi söyle ama.
Ya gerçeği söylersin ya da cüreti seçersin. Peki ceza odasına neden geldin?
Fikrimi değiştirdim. Bana cüret verin.
İyi. Ama Toby'yi öpmeye asla cüret edemezsin.
Jimmy?
Jimmy!
<laughs> Evet.
Dudaklarından istiyormuşsun gibi.
Vay canına.
<laughs>
Tatmin oldunuz mu?
Evet.
Tekrar hoş geldin Simpson.
Sayı yapar. Yani tekrar sayı yapar. J D'ye söyleyene kadar bekle. Çok kıskanacaktır.
Hayır. Çünkü ona söylemeyeceksin.
Neden? Yalnızca aptal bir cüret.
Çünkü bir ahmağı öptüğünü herkesin bilmesinden çok utanıyor. Şaka bile olsa.
Harikaydı Hazel. Çok olgunca.
Hey, kuralları ben koymuyorum.
Hayır. Sen sadece uyguluyorsun. Biliyor musun, bize neden burada olduğunu söyleyecek cesaretin bile yok.
Onu rahat bırak.
Kes sesini Jimmy. Neden buradasın? Hı? Paige senin iplerini mi çekiyor? Dans etmen için...
Paige bana hiçbir şey yaptıramaz.
Her neyse. Neden?
Çünkü porno seyrederken yakalandım, tamam mı? <laughs> E-mailime gelmiş ve ben de merak ettim.
Oh.
<laughs>
<laughs> Oh. Oh.
Ah! Ah! Hı! Hey, aynı noktaya atma. Ah! <laughs>
Burada neler oluyor böyle?
Ee, burası Redditch'in kötü çocuklarının ceza odası.
Aa.
Burada olmanız Bay Simpson geri geldiğiniz için mi? İyi misiniz?
Şimdilik. Kemoterapi bitti. Ben de biraz çalışmak istedim. Ve kötü çocukların hepsini çok özledim. Oh.
Evet, oynuyor muyuz?
Ben sıkıldım. Siz oynamaya devam edin.
Tamam, başlayalım.
Tamam.
Hadi, hadi.
Ben varım.
Hadi.
<laughs> Hey!
Ah!
Hey! <laughs> Hadi.
Evet, çok güzel bir atış.
Biraz ister misin?
Evet. Tam da
Hey!
Teşekkür ederim.
sopaya geldi ha? Ha, bunda çok iyiydim ama.
Hey, hey, aa, dikkatli ol.
<laughs>
Tamam tamam. Aa, pabucum.
Evet evet çok iyi.
Bu lastik bantlar da neyin nesi?
Devam et.
Hey.
Gönder. Hadi.
Bana söylemek istemiyor musun? Güzel.
Hadi.
Ben sadece saklamadığını düşünmüştüm.
Evet. Güzel.
Bu bir terapi yöntemi. Beni durdurmak için. Bilirsin. Galiba herkes beni biliyor.
Dedikoduları biliyorlar.
Eminim dedikodular daha ilginçtir.
Emin değilim. Peki neden kesiyorsun?
Ne? Beni de Hazel gibi korkutup söyletmeyeceksin değil mi?
Hayır.
Sanırım kontrol edebildiğim tek acıydı.
Bu anlaşılabilir.
Şimdiye kadar bunu söyleyen tek kişisin. İnsanlar senin hakkında da konuşuyor.
Neden? Çünkü eşyalar mı kayboluyor?
Evet. Ama bu sadece dedikodu. Sen bir şey bilmiyorsun.
Biliyorum. Çünkü çalan benim.
Geliyor. Hop! Aa!
Bunu da al tabii. <laughs> Al sana.
Partinizi böldüğüm için üzgünüm.
Bu yalnızca dedikodu. Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Biliyorum. Çünkü çalan benim. Biliyorum. Çünkü çalan benim.
Önümüzdeki üç saat tek başına bir odada oturamam.
Redditch ayrı oturmamızı söyledi.
Boş ver şimdi onu. Hadi gidelim.
Bayağı havalısın Bayan Nash.
Yakalanacağız.
Biraz yaşa Toby.
Gerçekten şuna ihtiyacımız var mı?
Kimse arkada kalmayacak değil mi?
<laughs> Yürüyüşe çıkıyoruz.
Hadi gel Cameron. Korktun mu?
Ben sosyal değilim. Grup faaliyetlerinden hoşlanmam.
Tamam, bir daha sefere ikiniz bir şey çaldığınız zaman bunu C'ye de söyle.
Ah. Ya Eli senin gelmeni istiyorsa?
Hazel!
Hey!
Asansörümüz olduğunu bilmiyordum.
Ben zemin katımız olduğunu bile bilmiyordum.
Beni korkutuyorsun Sean.
Güzel.
Çi çi kı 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 kı. Çi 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 kı.
Kesin şunu.
Bize anahtar lazım.
Durun bir saniye.
Sadece hizmetliler kullanabilir. Bu, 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 bu bence bir işaret. Bence geri dönmeliyiz.
Asla olmaz.
Asla olmaz.
Ha, tamam, bu asansör perili.
Çok kötü.
Çocuklar, ben bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Vızıldamayı kes de tırman hadi.
Vay canına. Çatıdayız.
Hey çocuklar, bende akrofobi var, unuttunuz mu? Yükseklik korkusu. Çocuklar, korkuyorum. Nereye gidiyorsunuz?
Acaba yalnızca bizler mi çıktık buraya merak ediyorum.
Pek sanmıyorum. Aa, ha?
Vay canına. Ne kadar güzel. Eh, sen bulduğuna göre senin olmalı.
Hayır, biliyor musun? Ee, bence senin boynunda çok daha iyi durur.
Ah. Teşekkür ederim ve bu sabah beni Sean'a karşı koruduğun için de. <laughs> Bu ne içindi? <laughs>
Sanırım sana Toby'yi öptürdüğüm için. <laughs>
Ay ben Toby'yi öptüm aman tanrım. Aman tanrım.
Bu kadar büyük olmasını beklemiyordum.
Nereye gitsen o çantayı da götürüyorsun ha?
Kızlara ait psikolojik bir şey. Vurgu psikolojide.
Bence şirinsin. Galiba seni şaşırttım.
Hayalinde.
<laughs> Benden korkmuyor gibisin.
Hayır. Sen de benden çekiniyor gibi değilsin.
Hayır.
Şimdi çekindin mi?
Demek haftaya geliyorsun.
Evet, çok mutluyum.
Son zamanlarda burada çok davranış bozuklukları var. Büyük çatlaklar oluşuyor. Pazartesi günü sana hepsini anlatırım.
Cumartesi cezaları bu çatlakların bir parçası mı?
Evet efendim, sıfır hoşgörü.
Demek artık polis de olduk.
Eminim sen de bu çocukları kontrol etmemiz gerektiğine inanıyorsundur.
Onları eğitmek evet, disipline sokmak tabii. Ama kontrol etmek, ah hadi ama.
Archie.
Onların şimdiye kadar yaptıkları en kötü şey nedir? Cezada Jimmy, Hazel ve Toby var.
Ve Sean.
Bu aylardır ölecek gibi olmadığım ilk cumartesiden. Ve hayat fazlasıyla kısa.
Çocuklar, çocuklar geliyor.
Jimmy!
Ne var? Kilitlemedin mi?
Ben, ben bilmiyorum. Ben...
Jimmy hadi gel.
Geliyor, geliyor. Hemen git.
Asla olmaz.
Teşekkür ederim.
Sadece bana anahtarları kimin aldığını söyleyin. Pekala, güzel. Hepiniz gelecek üç hafta boyunca cumartesileri cezaya geleceksiniz. Ben burada doğru şeyi yapmaya çalışıyorum. Bana yardımcı olun.
Bay Redditch.
Ben yaptım. Anahtarları ben aldım.
Toby, hayal kırıklığına uğradım. Ama dürüstlüğünü takdir ediyorum. Hadi eve gidin. Hepiniz. Hafta sonu eğlenin. Ceza sona ermiştir.
Sana kızmadı bile.
Toby, bu çok havalıydı. Hiç beklemiyordum.
Aa çocuklar, grupça sarılalım.
Bekleyin. Burada bir yerde bir makinem olacaktı gelecek kuşaklar için.
Galiba seni şaşırttım.
Hayalinde.
Benden korkmuyor gibisin.
Hayır. Sen de benden çekiniyor gibi değilsin.
Hayır.
Şimdi çekindin mi?
Bizi neden böyle teybe kaydettin ki?
Bir televizyon programı için. Ama hiç isim kullanmayacaktım.
Neyle ilgili? Biz mi? Ceza odası mı?
Hayır. Degrassi'deki hırsızlıklar.
Hiç hoş değil Eli.
Merhaba Toby.
Merhaba çocuklar.
Cumartesi günü neler oldu?
Bilmek istemez.
Sean, ne haber oğlum? İyi misin?
Seni gördüğüme sevindim.
Merhaba. Dinle. Hatalı olduğumu biliyorum. Ama çatıda aramızda olanlar var. Ben aslında onun gerçekten gerçek olmasını istiyorum. İşte parçalamak istediğin kaset burada. Hikaye yok.
Demek ben de seni korkutmuyorum.
Hayır. Hem de hiç.